Şimdi bugün dilerseniz kira sözleşmesi nedir? Taşınır, taşınmaz mallarda kira sözleşmeleri konusunu sizinle bir giriş yaparak başlayalım hocam. Ondan sonra da akışında konuşalım.
Tabii,
Buyurun.
tabii ki kira sözleşmeleri bilindiği üzere Borçlar Kanunumuzda düzenlenmiş olan sözleşmeler ve Borçlar Kanunumuzda kira sözleşmesi kiraya verenin bir eşyanın kullanılmasını veya kullanmayla birlikte ondan yararlanılmasını kiracıya bırakmayı, kiracının da buna karşılık kararlaştırılan kira bedelini ödemeyi üstlendiği bir sözleşme olarak tanımlanmış. Tam iki tarafa borç yükleyen bir sözleşme, rızai bir sözleşme bakıldığında nitelik olarak ve kira sözleşmesinin konusu da bir taşınır eşya olabilir, bir taşınmaz eşya olabilir. İşte markalar, patentler vesaire bunlar da olabilir tabii kendi kanunlarındaki hükümlere göre. Ama sonuç itibariyle kira sözleşmesinin konusu kiraya konu eşya çok geniş bir yelpazede karşımıza çıkabilir. Fakat bu pandemi döneminde sanıyorum en çok zorlandığımız hususlardan bir tanesi daha ziyade taşınmaz kiraları bakımından. Kanunumuza baktığımızda taşınmaz kiralarında özellikle e, konut ve çatılı işyerleri açısından e, sorunların olduğunu görüyoruz. Ve gerçekten de hani birçok kişinin bu konuda bizlere de farklı farklı sorular yönelttiğini görüyoruz. İsterseniz bugünkü programımızı daha ziyade bu alanla sınırlayalım. Bu konudaki kira sözleşmelerinden bahsetmeye çalışalım.